Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz etli biber dolması tarifi paylaşacağım. Benim yapmış olduğum bu yöntemle iç harcı hiç artmıyor. Bu biber dolması tam ölçülü ve tam kıvamında. Şu anda da tam mevsim olan biber dolmasını yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 1 kilo dolma biber kullandım. Toplamda 18 adet biber dolması. Güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Dolma biberleri temizlerken bu şekilde yapıyorum. Sap kısmını tutuyorum, baş parmağımla bastırarak delikleri açıyorum. Daha sonra sap kısmını çekerek çekirdekli bölümünü çıkartıyorum. Tamamen çekirdeklerini temizledikten sonra sap kısmını atmıyoruz. Bunu üzerini kapamada kullanacağız. Çekirdekli bölümünü ve fazla gelen sap kısmını kestikten sonra aynı biber dolmasının içerisine kapağını da koyuyorum. Bütün dolma biberlerin hepsini bu şekilde temizleyerek kenara alıyorum. Bu aşamada isterseniz sap kısımlarını kullanmayayım diyorsanız domatesle de kapatabilirsiniz. İki teknikle de çok güzel biber dolmalarınız olur. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Dolma biberlerimizi temizledik, kenara alıyoruz. İç harcını hazırlayacağız. İç harcını çok pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Hiçbir tane bile pirinç tanesi artmayacak. Her biber dolması için bir tatlı kaşığı pirinç koyuyorum. Pirinçleri güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Bu yapmış olduğum ölçüler tam geliyor. Kasenin içerisine pirinçleri koyuyorum. Daha sonra 100 gram dana kıymayı ekliyorum. Kıymanın tek çekim olmasına özen gösterin. Böyle daha lezzetli oluyor. 2 adet domatesin kabuklarını soydum, küçük küçük doğradım. Bunları da ekliyorum. 3 adet sivri biberi küçük küçük doğradım. Bunları ekliyorum. Küp küp doğramış olduğum 2 adet kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanı rendelemiyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Aksi halde soğanlarımızı rendelersek acı suyu yemeğimizin içerisine geçmiş olur. 2 diş sarımsağı rendeleyerek ekliyorum. Bu aşamada küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Daha sonra yarım demet maydanozu ekliyorum.
Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyonu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını ekliyorum. Benim kullandığım biber salçası biraz acı, isterseniz tatlı biber salçası da tercih edebilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İç harcımız hazır. Artık biberlerimizi doldurabiliriz. Yemeğimizi pişirmek için yayvan bir tencere tercih ediyoruz. Dolma biberlerimizin kapak kısımlarını içerisine koymuştuk, hazırladık. Şimdi onları içerisinden çıkartıyoruz. Çok sıkı olmayacak şekilde dolma biberleri dolduruyorum. Bu aşamada biberlerinizi doldururken üst kısmından bir parmak kalmasına özen gösterin. Pirinçlerimiz piştiği zaman o kısımlarda kapanacak. İçerisinden çıkartmış olduğum kapağı da üzerine yerleştiriyorum. Biber dolmalarımızı tencereye yerleştiriyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Biberlerimizin hepsini doldurduk, sosunu hazırlıyoruz. Bunun için tavanın içerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Salçamızı biraz kavuracağız. İçerisine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını ekliyorum. Bu iki salçanın ekşi tadı geçinceye kadar 1-2 dakika boyunca karıştırarak kavuruyorum. Böyle yemeğimizi daha lezzetli hale getirmiş oluyoruz. Güzelce kavrulmuş olan salçaların içerisine 4 su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Salçalı suyumuz kaynayana kadar ocağımızın altı yüksek ateşte duracak. Arada bir de mutlaka karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sosumuz kaynamaya başladı. Ocağımızdan alıyoruz.
Dolma biberlerini ocağın üzerine koyuyorum. Hazırladığım sosu üzerine boşaltıyorum. Tam olarak su ölçüsünü şöyle yapabilirsiniz. Dolma biberlerinize bir parmak kalıncaya kadar suyla doldurmanız yeterli. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağın altı yüksek ateşte. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte bekliyor. Kaynadıktan sonra kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısık ateşe getiriyorum. 45 dakika boyunca kısık ateşte biberlerimizi pişirdik. Çatalla kontrol ediyorum. Biberlere batırıyorum. Çok kolay bir şekilde çıkıyorsa biber dolmalarımızın piştiği anlamına geliyor. Lezzetine doyamayacağınız çok lezzetli dolma biber yemeği hazırladık. Sizlere bir de bu yemeğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu yemeği sıcak sıcak servis ediyoruz. İçerisinde kıyma var. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız biber dolmasını yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.